Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ev yapımı moka yapacağız. Ee, malzemelerimiz süt, kakao, e, Nescafe, şu çözünebilir olanlardan. Şöyle Nutella veya sürülebilir çikolata kullanacağız. Arkadaşlar sütümü ocağa koydum. Ee, böyle bir kaynamasını bekleyeceğim, ısınacağım. Bir de şöyle bir su koydum cezveme, kahvemi ve çikolatamı çözdürmek için. Arkadaşlar işlemlerimiz şu şekilde. Kahvemizi bardağımıza ilave edeceğiz. Şöyle bir çay kaşığı kadar her birine ilave ediyoruz. Daha sonra sıcak suyumuzu ilave ediyoruz. Ee, daha sonra bir tatlı kaşığı veya zevkinize göre daha fazla ekleyebilirsiniz. Ee, çikolatamızdan ilave ediyoruz. Ee, üstüne French pressle köpürttüğümüz sütümüzden ilave edeceğiz ve süs olması için en sonda kakaomuzdan ilave ederiz. Siz eğer süslemek için başka şeyler de kullanabilirsiniz. Damla çikolata vesaire. Arkadaşlar sıcak suları ilave ediyoruz. Şöyle kahveleri eritebilmek için. Arkadaşlar şimdi şöyle bir tatlı kaşığı kadar çikolatamızı, sürme çikolatamızı ilave ediyoruz. Arkadaşlar şimdi böyle sütlerimizi ısıttım. Kahvelerimizin tam doldurmayacak şekilde koyuyorum. Çünkü en sona süt köpüğü koyacağım. Arkadaşlar süt köpüğümü de böyle French press'le yapıyorum. Ee, dibine şurasına kadar biraz süt koydum. Böyle iyice köpürtüyorum. Eğer French press'iniz yoksa bunu mikserle de yapabilirsiniz. Şöyle süt köpüğümüzü de kahvelerimizin üzerine ilave ediyoruz. Arkadaşlar kahvelerime şöyle şekiller yaptım ben şu aparatlarla. Farklı şekiller de var ama ben bunu tercih ettim. Şimdi size nasıl yaptığımı göstereceğim. Arkadaşlar şöyle eleğin içine biraz kakao aldım. Küçük eleğiniz varsa daha iyi olur. Benimki ıslaklı, o yüzden kullanamadım. Bunun içine aldığınız kakaonun üstüne şöyle eliyorsunuz. Ve şöyle kaldırdığınızda çok güzel bir desen çıkıyor. Şuna da yapalım.
Çok fazla dökmenize gerek yok. Zaten desen her türlü çıkıyor. Ve bu şekilde oldu. Kahvelerinizi daha güzel sunumlaştırabilirsiniz. Arkadaşlar ev yapımı mokalarım hazır. Şöyle çok güzel desenleri oldu. Bu şekilde evde de çok kolay bir şekilde moka yapabilirsiniz. Tadı da gerçekten çok güzel oldu. Tavsiye ediyorum. E, lütfen e, videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yapmayı, kanalıma abone değilseniz de abone olur, olmayı unutmayın. Hepiniz Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.